Gel bakalım hayalet kadın. Bize olan ihanetini canınla ödeyeceksin.
Ne zamandır Mithat'ın köpeği bu kadar havlar oldu? Ha? Beni nasıl buldunuz?
Hiç de zor olmadı. Trevor'ı kullanacağını biliyorduk.
Ben ölsem bile başınıza ördüm çorap sizin sonunuzu getirecek.
Ne işin var senin burada? Senin burada ne işin var? Konuşsana! Trevor öldü, her şeyi mahvettin. Elimizde hiçbir şey kalmadı.
Önce bir sakin ol.
Ne sakin olmasından bahsediyorsun? Trevor Mithat'ın adamıydı. Sen Mithat'ı tanımadığını söyledin. Ne şimdi bu?
Ben Mithat'ı tanımıyorum.
Yalan söyleme!
Bak, ben sadece yardımcı olmak istedim, tamam mı?
Yardımın batsın.
Bağırıp durma bana Ali. Travor'dan füzenin ve diğer tüm bilgilerin içinde olduğu flash belleği alıp sana vermek istedim ya.
Nerede o zaman?
O kadın aldı.
Kim o kadın?
Bilmiyorum.
Kendini çok zeki zannediyorsun değil mi? Senin başına buyrukluğun yüzünden operasyon mahvoldu. Beni ve arkadaşlarımı tehlikeye attın. Sana güvenemeyeceğimi bir kez daha kanıtladın Nadia.
Yeter. Yeter be adam. Ben de bu iş için kendi canımı ortaya koydum, tamam mı? Tek istediğim size yardımcı olmaktı. Bu işi sizi riske atmadan bitirmek istedim, tamam mı?
Çok yardımcı oldun, sağ ol.
Canın cehenneme yüzbaşı. Sizin buraya geleceğinizi nereden bilebilirdim? Ahtapot'un kirli işlerini ortaya çıkartmak ve füzenin geldiği gemiyi tespit etmekti amacım.
Başaramadın ama.
Evet, başaramadım. Neden başaramadım? Çünkü ikimizin de buraya geleceğini biliyorlardı. Çünkü bize tuzak kurdular.
Kim tuzak kurdu?
Bence bu sorunun cevabını sen bul. Operasyon bilgisini nereden aldılar? Ha? Ya sızıntıyı kendi içinde ara.
Benim timim ihanet etmez.
Timin değilse kim o zaman? Hem beni hem de Timini nasıl tuzağa sürüklediler farkında mısın? Ya ben böyle bir şey olmasını ister miydim Ali?